Nereye gidiyoruz?
Ne
Nereye gidiyoruz?
At almaya.
At almaya gidiyoruz, gel.
Bir de atın, atın söyler misin bana?
Çık buraya, sen buradan yürü. Buraya çık, buradan yürü. Hadi.
Ben burada cambaz olacağım.
Çık. Devam et.
Adettim ama kakalar var.
Hayır, kakaların üstünde değil, buradan yürü sen. Demir üstünde yürü. Buradan yürü. Cambazlık yap biraz. Elini çıkar. Elini çıkar, öyle yürü. Hadi yürü bakayım. Dengeni koru. Aferin. Çivilere basma, dikkat et. Evet, Mami cambazlık yapıyor. Cambaz Mami. Akrobat Mami. Dikkat ediyorsun değil mi?
Evet, dikkat ediyorum.
Yürüyebiliyorsun değil mi? He?
Evet, yürüyebiliyorum.
Atlayacağım mı aşağıya?
Ay, çok korkuyorum ama çok aşağı.
Hadi atla bakayım aşağıya.
Çok aşağıdayım dede.
He?
Çok aşağıdayım.
Çok yüksektir.
Evet.
Atlayamazsın.
Şuraya çok korkuyorum.
Ver elini bana, atla. Hadi elini bana ver. Hadi atla. Hadi! <laughs> Seni korudum. Mami ile bugün araba pazarını geziyoruz ama araba pazarında hiç kimse yok değil mi Mami? Hep çöpe atmışlar. Sen de vurma Mami, vurma, dağıtma çöpleri, dağıtma. Yürü. Gel. Koş. Koş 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 koş. Mami gittim ha.
Motorlara bak. Dede çok uzakta kaldık. Motorlara bak.
Gel buradan gidiyoruz, gel.
Motorlara bak.
Gel buradan gidiyoruz, gel.
Motorlara bak.
Elini ver. Karşıda araba var, elini ver, elini ver. Araba geliyor, elini ver. Karşıya geçeceğiz. Uç. Koş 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 koş. Karşıya koş, karşıya koş. Gel bu taraftan.
Mami ile bugün araba pazarına geldik. Bugün çarşamba. Pazar günü kuruluyor burada pazar ama arada bir galerici de geliyor buraya. Bunlar seyyar galerici Mami. Bak eşek, eşekçi amca burada ha. Eşek satan amca var ya burada işte. Geldik onun yanına. Gel. Bu taraftan gel. Gel A yüz bire gidip yoğurt alacağız, geleceğiz hadi. Elini, elini, elini bana verebilirsin. Bak eşekçi amcanın yanına geldik işte bak.